Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'daki vatandaşlarımıza hükümete mi yoksa muhalefete mi yatkınsınız? Sizce 2023 yılında dengeler değişir mi diye soracağız. Lütfen bizleri destekleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. 2023 yılında sistemi yöneten isimler değişir mi sizce?
2023 yılında sistemi yöneten insanlar değişirse ne olur, değişmezse ne olur diye çok sordum kendime. Sormuyor insanlar biliyorum, ben sordum kendime. Bu sorunun cevabını benim bulmam da zor, sizin de bunun yanıtını vermeniz zor. 2023 yılı ya da 23 dakika sonra bu sistem ve bu insanların hayata bakışı değişmediği sürece istediği kadar yöneticiler değişsin. Hiçbir anlamda hani pozitif anlamda olumlu bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Biz değişeceğiz, sistemler bizimle beraber değişecek. Biz nasıl yönetilmek istersek öyle yönetiliriz çünkü. Demek ki böyle yönetilmeyi hak ediyoruz ki bu şekilde hayatımız devam ediyor.
Kesinlikle aynı kişiler kazanmaz. Yani hiç zannetmiyorum. Çünkü ekonomiyi görüyorsunuz. Milletin halini görüyorsunuz. Lebalep kongrelere gelince 10 numara yasak falan yok. Ama milletin haline gelince hemen yasaklara başlıyorlar. Yani nasıl kazanabilirler ki sizce?
Yerine gelecek olan hükümet eğer değişirse ilk neyi düzeltmeli sizce?
Yani kesinlikle ekonomi düzeltmeleri lazım.
Ekonomi.
Başka bir sorun yok ki bizce. Ekonomi kesinlikle.
Abi etrafında hiç daha önce AK Parti'ye vermiş, artık değiştiriyorum diyen.
Ben şu an 26 yaşındayım.
He.
18 yaşından beri AK Parti'ye oy veriyordum. Ben bu saatten sonra vermeyeceğim. Kesinlikle.
Senin gibi var mı abi çok gözlem?
Var tabii, olmaz mı? Etrafımdaki insanlar, tanıdığım insanlar.
Sen bir Diyarbakırlı olarak gözlemin nedir? Bu defa hükümet değişir mi?
%90 değişir. Ben emekli memurum. Halkın cebinde para kalmadı. Geçim sıkıntısı vardır. Ben şu anda banka borcum vardır. Ben ailemden ayrıldım. Eşimden ayrıldım. Sağ olsun bu hükümetin şeyinde. Onu söyleyeyim. Ben şu anda ayda 1000 lira banka kredisi veriyorum. Ayda 1000 lira nafaka veriyorum. 1000 lira da kira veriyorum. Neyle geçineceğim? Ha bir de oy vereceğim onlara. Ben AK Parti'ye oy verdim. Pişmanım şu anda.
Bir daha vermem mi diyorsun abi?
Benim yani çok deli olmam lazım yani oy vermem için.
Peki Sayın Erdoğan yenilir mi bu defa Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Ya Cumhurbaşkanımız kötü biri değil ama çevresini hiç sevmiyorum. Çevresi, ona bir şey demiyorum ama çevresi yönetemiyor. Bir sefer sistemin değişmesi lazım. Biz Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman Avrupa, ben 6 dil konuşuyorum. Turizmdeyim ben. Ekonomi mezunuyum. Bak gör Avrupalıların ülkesi nasıl bir sistem olacak. Ülkede o sistem kurulmadıkça bir şey olmaz.
Yani şahıslar üzerinden gidildiği müddetçe bir şey olmaz diyorsun. Bir sistem olması gerekiyor.
Hocam milletvekili seçiyorum, gidiyor cebini dolduruyor. Avrupa'ya bakalım milletvekili ne demek? Benim milletvekili Diyarbakır sorunu alacak oraya taşıyacak. Mardin milletvekili alacak sorunu oraya taşıyacak. Ben gönderiyorum.
Görevleri o.
Tabii yok, yıllardan beri milletvekili kimse görevini yapmıyor. Sadece seçimde gelip hava atıp gidiyorlar.
Yani sistem diyorsun tümden bir değişmeli.
Tümden değişecek, tüm vekillere diyeceğim aldıkları parayı helal etsinler. Gelecek beni kandıracak, gidecek oraya cebini dolduracak.
Yazık bu ülkeye. Sonra bu doğu bu batı diye ayrım yapacaklar. Hepimiz kardeşiz ya bu ülkede.
Günün sonunda hep beraberiz abicim. Bu pahalılığı hepimiz hep beraber.
Gemi batarsa hepimiz içindeyiz. Bu ekonomi sadece doğunun batının değil hepimizindir.
Valla değişmesinden yanayım. Çünkü yeni kanlar ülkeyi daha iyi yöneteceğine inanıyorum ben.
Artık yoruldular diyorsun.
Yorgunluktan ziyade yani bir bayrak yarışı olsun ya, nedir yani? 30 sene 40 sene bir ülke bir kişi tarafından yönetilmez ki.
Peki abi değişti diyelim.
He.
Yerine gelecek olanların ilk düzeltmesi gereken mesele nedir şu an?
Ekonomi. Tabii ki yani biz şimdi burada Diyarbakır'da konuştuğumuz için Kürt meselesi diyeceksiniz. Tabii bizim için öncelikli olan Kürt meselesidir. Kürt meselesine yaklaşımlarıyla ilgilidir. En önemlisi odur. Kürt meselesi ülkede düzeltilirse inanın ekonomi de düzelir, her şey de düzelir. Türkiye'yi kimse yakalayamaz.
Sizce AK Parti bu defa kaybeder mi hükümeti? Ne düşünüyorsunuz?
AK Parti Diyarbakır'da alamaz ki.
Türkiye genelindeki gözleminiz nedir?
Vallahi işi bitmiş AK Parti'nin. Benim <laughs> gözlemim bu.
Artık diyorsun zor.
<laughs> Daha zor, çok zor.
Yeni gelenlerin ilk
Milleti mahvetti çünkü.
Peki abi ilk düzeltilmesi gereken mesele nedir?
Diyarbakır'da iş imkanları sağlayacak. Millet aç, perişan, işsiz. Diyarbakır'da 15-20 tane fabrika varsa hepsini park bahçe yaptı. Millet şimdi park bahçede ne yapıyor? Boş boş dolaşıyor. Üniversite mezunları hamallık ellerine geçmiyor.
Sayın Erdoğan da değişir diyor.
Değişir diyorum. O kadar.
Değişebilir.
2023 yılında.
Doğru.
Peki sence Sayın Erdoğan'ın en büyük rakibi kim şu an? Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Sayısı
Ekrem İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı?
İmamoğlu olabilir.
İmamoğlu.
Evet.
Abi eğer değişirse hükümet ilk çözmeleri gereken sıkıntı nedir sizce?
Ya işsizliktir. Millet de ekmek derdine düşmüş.
Bu ekonomi ve işsizlik çok duyuyoruz Diyarbakır'da.
Evet.
Diyarbakır'da çok büyük bir işsiz oranı mı var?
Şimdi iş imkanı, evet. İş imkanı olmazsa ne işi var doğulu halk batıya çalışmaya gidiyor.
Orası da doğru.
Adam çoluk çocuğunu bırakıyor. Burada gidip çalışmaya ekmek için. Ekmek dışında ne işi var batıda?
Doğudaki iş imkanları yükseltilirse diyorsun çok muhteşem olur.
Herhalde muhteşem olur. Doğru.
Hükümet ya da Cumhurbaşkanlığında bir değişiklik söz konusu olur mu? Aynı kişiler kazanır mı? Gözleminiz nedir?
Yani aynı kişilerin kazanmasını,
Zor mu?
Zor benim babam. Görmüşsen ülkeyi şey yaptılar ya. Paralel hale getirdiler bu çapırcı çupurcular. Onlar güne şeyi kursa bu sefer savaş çıksa ne diyeceksin? Görmüşsen adam sur mağduridir. Ya kimse gelmiyor demiyor al bu somun ekmek bir tane kendine götür. Kim geliyor onda çalıyor, kim geliyor onda götür. Almayla insan bir yere varıyor.
yani bu hükümetin ayakta kalması mümkün değil. Bu 8 milyon yeni seçmenlerin Z kuşağı var.
Ne kene?
Kimse vermez yani.
Gençler de vermezler diyor.
Hayır vermezler kesinlikle.
Yok abi daha oy toplayan güne toplar ama söz verirse.
Başka?
He.
Peki hükümet değişti diyelim.
Evet.
Cumhurbaşkanı dedi deniz getireceğim.
İlk düzeltmesi gereken meseleler neler?
Yani ilk başta bu demokrasinin ülkeye oturması.
Herkes için aynı kanunlar diyorsun.
Aynı tabii ki herkes için aynı kanunlar olması lazım. Bir an önce demokrasinin gelmesi, eşit adaletin sağlanması. Bir de bu gençlerde olan işsizlik şu anda, yani üniversiteler Türkiye'de Lise gibi olmuş. İlçelerde bile üniversite var. Avrupa'ya karşı diyor ki benim üniversite mezunum çok. Tamam, üniversite mezunu çok ama hepsi şu anda tanıdık üniversite mezunları var. Gidip tekstilde günde 40-50 liraya çalışıyor. Mühendis, elektrik elektronik mühendisi çocuk tekstilde çalışıyor şu anda. Ben sanayiciyim. Sanayide yanımda akşama kadar gelen diye ben üniversite mezunuyum. Lütfen bana iş verin. Ben bir üniversite mezununa nasıl iş verebilirim? Yani yağ tamirin içine nasıl girecek üniversite anlamıyor.
Anlamaz ki zaten efendim, hayatı hep okulda geçmiş çocuğun.
Okulda geçmiş bir şey de bilmiyor. Keşke küçüklükten sanata girseydi, bir tamirciye, bir berbere, kuaför olur, altıncı olur, kuyumcu olur. Oraya girseydi şu anda hayatını geçirebilirdi. Ama şu anda öyle bir şey de yok. Üniversite mezunları komple boşta şu anda ve yazığım onlara geliyor. Üniversite mezununa geliyor. Biz yaş itibariyle kendimiz üniversite okuyamadık ama sanata girdik. İyi ki de girmişiz.
Hiç olmaz.
İyi ki de girmişiz.
Eksiğimiz.
Şu anda benim iki tane çocuğum üniversite okuyor. Keşke onları yanıma sanayiye alsaydım.
Çok acı bir şey söylüyorsun abi.
Gerçek, acı ama gerçek. Yani şimdi bir tamirci olsaydı daha güzel olurdu. En azından bana ihtiyacı olmadı. Şimdi üniversite bitirmiş boşta ne yapacak? Ben her gün kendisine para veriyorum. Ha benim var. Olmayanlar ne yapacak? Yani bireysel olarak düşünmüyorum. Herkesin ekonomik durumu çok iyi olması lazım. Ekonomik durum olmayınca liseler gibi üniversite açmış. Bütün ilçelerde üniversite var. Üniversitelerde hiçbir işe yaramıyor şu anda.
Çok saçma bölümler var bir de efendim. Yani kadrodan çok daha fazla mezun çıkartıyorlar. Çocukların hepsi boşta kalıyor. Bir de son şu öngörünüzü merak ediyorum. Sayın Erdoğan'ın en büyük rakibi kim sizce? Meral Akşener mi? İşte Ekrem İmamoğlu mu? Mansur Yavaş mı? Sizin öngörünüz nedir?
Selahattin Demirtaş'tır.
Selahattin Demirtaş herkesten oy alabilir mi abi?
Herkesten alır, niye almasın? Yani ulusalcılardan bahsetmiyorum.
Evet, CHP'liler.
Liberallerden bahsetmiyorum. Yani genellikle alır. Şimdi CHP mesela dün diyor ki biz HDP ile ittifak yapmıyoruz. Peki Sayın Kılıçdaroğlu, sen ittifak yapmıyorsun da sen büyük şehirleri kimin sayesinde aldın? Yani gizli saklı niye çeviriyorsun ki? Sen gidiyorsun Demokrat Parti ile, ben Demokrat Parti ile yaptım. %0 bilmem kaç oyu var. Saadet'le yaptım. Bilmem onunla yaptım, şununla yaptım. HDP'nin %13-14'lük oyu var. Yok ben onunla yapmıyorum.
HDP'nin
Yapmıyorsan yapma. Yani sana ihtiyacımız yok.
bu defa net olur mu HDP'nin tavrı efendim? Yani şöyle çıkıp söyleyecekler mi yani? Biz ittifak halindeyiz ya da değiliz.
Yani HDP, bence ben bir HDP'li olarak söylüyorum.
Sizin gözleminiz nedir?
Kendisi bir an önce açıklasın. Desin ki Kılıçdaroğlu, hani Sayın Erdoğan diyor ya, ey Kılıçdaroğlu. HDP diyecek ey Kılıçdaroğlu sen yapmıyorsan yapma, ne halin varsa da gör.
Antalya'yı, İstanbul'u, büyük şehirleri komple HDP kimin sayesinde aldı? Senin o ulusalcıların vermemiş sana oy.
Diyorsunuz ki HDP sayesinde aldı.
HDP sayesinde aldı tabii, %13'lük bir.
Saadet Partisi bile diyor ki bizim sayemizde aldı. Efendim AK Parti kaybeder mi bu defa? Zor bir seçime mi gidiyor? Öngörüleriniz.
Ben de aynı görüşteyim. Kaybedeceğine inanıyorum. HDP ile ortaklık yapacaksa açık seçik, CHP'nin açık seçik yapması gerekiyor. Öyle gizli kapalı ondan sonra kerhen ortağız saklayarak bir yere varamazlar.
Çok acayip bir seçime gidiyoruz. Farkındasınız değil mi abi?
Evet.
Yani dengeler değişiyor, sürekli yeni gelişmeler oluyor.
HDP bu durumda kendi ittifakını kurmalı.
Üçüncü bir ittifak dahi olabilir diyor.
Tamamen üçüncü bir ittifak olmalı. Bunlardan ayrılmalı. Bence en doğrusu da bu olabilir.
Değişebilir çünkü dünya ekonomisi bildiğiniz gibi farklı tarzlarda görülmekte. Ekonomi her şeyi belirlediği için
Ekonomi bozuk olduğu için hükümet de tehlikede diyorsunuz AK Parti açısından.
yani AK Parti olarak düşünmemek lazım. Türkiye olarak düşünmek lazım. Bunu kim olursa olsun aynı süreci yaşayacaktı yani sonuç olarak.
Sayın Erdoğan'ın bu defa kaybetme durumu var mı abi?
Valla o biraz belli olmuyor ki insanların sandıktaki şeyine bağlı olan bir.
Şu ana kadar hiç yenilmedi ama.
Tabii ki.
Gözleminiz nedir? 2023 yılındaki seçimde dengeler değişir mi? İsimler değişir mi? Aynı kişiler yener mi gene?
Vallahi benim bildiğim isimler değişir.
Bu defa diyorsun.
Evet.
Bir Diyarbakırlı olarak gözleminiz nedir? Hükümet, muhalefet hangi taraf güçlenmekte? Dengeler değişir mi?
Abi herhangi bir denge değişmez zaten. Bizim şey tarafımız belli biliyorsunuz zaten. Yani esnafı da ben şayet esnaf değilim bile bir esnafın halini görüp de çok üzülüyorum. Bizden yana da düşünseniz biz de bir şey alamıyoruz. Yani yüzde nerede bakarsan 35-40'lara ne dersen hepsi pahalılaşmış. Bir şey alamıyorsunuz. Yani şimdi millete
Sizce bu defa hükümet değişir mi? AK Parti kaybeder mi?
bence de kaybeder.
Kaybeder mi diyor?
Bence de kaybeder. Yani
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en büyük rakibi kimdir abi sizce?
bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu'nu görüyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Bir de Mansur Yavaş'ı da görebiliriz orada.
Abi hükümet değişirse ilk çözmeleri gereken sorun nedir sizce Türkiye'de?
İlk çözmeleri gereken ekonomi durumdur. Gerçekten ekonomi durumdur. Yani ekonomi ben şeye bile bakıyorum, bak çiftçilerimize bile acıyorum. Başka diyecek bir şey bulamıyoruz abi. Ne diyelim?
Bu sefer değişebilir abi.
Peki hükümetin en büyük yaptığı hata nedir sizce?
Yani şu anda herkes açlıkla, kıtlıkla geçinme yapıyor. Hani artık her şey özelleştirmiş. Yani milletin cebinde para yok, pul yok. Adam evine ekmek götüremiyor. Geçim sıkıntısı çok zorlaşmış. Ben abime şöyle bir şey söyleyeyim. Sur olaylarında ben yine röportaj yaptım. Ben Atilla Bey'e söyledim ki Büyükşehir Belediye Başkanı, ya ben işsizim bak şuralarda ben 5 çocuk babasıyım. Emin olsun ki geçim yapamıyoruz. Yani eskiden insanlar 5 milyonla evine geçim yapmış insanlar vardı. Bunu şahidim. Hani bunu ben bir Diyarbakırlı olarak milletin üzerinde artık bir yanda elini çeksinler be abi ya. Yazık. Yazık insanlar, yazık abi ya.
2023 yılındaki seçimde sence hükümet değişir mi?
Bence sabit yine aynı kişiler kalır. Bu hükümetten de gayet memnunuz. İşlerimiz de iyi gidiyor. Allah bu 2020'nin belasını versin. Korona bizi mahvetti. Nalet gelsin. Aa! Aa!